Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yakışıklı oyuncusu Kerem Bürsin'in yepyeni paylaşımını takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, Kerem Bürsin'in bugünkü Instagram paylaşımı sizlerle. Paylaşım yapılır yapılmaz anında binlerce like, binlerce yorum yağdı. Tabii ki Hande Erçel'in de yorumu gelmeden olmazdı. Herkes güzel çiftimizi birbirlerine çok yakıştırıyor. Umarız gerçek hayatta da aşk yaşarlar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.